Dikkat çekici bir haber. Klonlanmış IMEI'ye sahip telefonlar 4 ay içerisinde kapatılacak. Peki bu ne anlama geliyor? Detayları konuşacağız. Yayın konuğumuz Doçent Doktor Sayın Türker Tekin Ergüzel. Sayın Ergüzel, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, klonlanmış telefonların 4 ay içerisinde kapatılacağı bilgisi paylaşıldı. Telefonlar nasıl klonlanır, zararı ne olabilir, neden böyle bir tedbir alınıyor?
Hı.
Anlatır mısınız bize?
Tabii ki. Dilerseniz önce temel terminolojiyle başlayayım. Telefon kopyalamak nedir veya orada kopyalanan hangi bilgidir? Onunla ilgili bir başlangıç yapayım. IMEI numarası diye tanımladığımız her bir taşınabilir mobil cihaza ait bir kimlik numarası var. Bizlerin TC kimlik numaraları olduğu gibi bu elektronik taşınabilir cihazlarında bir unique, tekil ID'leri var, kimlikleri var. Bu ID'ler her telefona mahsus atanmış bu ID'ler. Başka bir ülkeden yeni bir cihaz getirildiği zaman o cihazlara kopyalandığı zaman o cihaz dolayısıyla kayıt dışı bir cihaz olarak ülkemize giriş yapmış oluyor. Türkiye'de bulunan kaydı yapılmış eski bir telefonun IMEI numarasını yeni alınan kayda girmemiş, ekonomik bir değer olarak ülkemize girmemiş cihaza aktarılması IMEI bilgisinin kopyalanması anlamına geliyor. Bu hem kayıt dışı ekonomi anlamında bir tehlike hem de o cihazın kayda alınmadığı için güvenliğiyle ilgili bir endişe ortaya çıkarıyor. Tabii bu merdiven altı diye tabir ettiğimiz telefoncularda sıklıkla kullanılan bir yöntem. IMEI numarasının kopyalanması 15 haneli bir numaradır. Kopyalandığı zaman tabii bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Sizin farz edin ki elinizde IMEI numarası olan orijinal bir cihazınız var. Bu kopyalandı. Kopyalandığı takdirde WhatsApp dahil IMEI numarası üzerinden iletişim kurmayı sağlayan bir uygulama. Düşünün, sizin IMEI numaranız kopyalandı. Kopyalanan cihazdan sizin WhatsApp iletişimleriniz dahi takip edilebiliyor veya sizin adınıza yazışma yapılabiliyor. Dolayısıyla IMEI numaranızın kopyalanmaması güvenlik anlamında da çok önemli. Kopyalanıp kopyalanmadığını, tekil olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu kontrolü mutlak surette yapmakta fayda var. Bunun için Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun web sayfasında 15 haneli IMEI numaranızı girdiğiniz takdirde, siz yayına bağlanmadan önce ben de hemen kendi telefonum için merak ettim açıkçası, kopyalanmış mıdır acaba diye.
Nasıl yapılabilir efendim bu?
Bağlandığınız zaman, o IMEI numarasını girdiğiniz zaman kendi telefonunuza ait model bilgisi çıkıyor. Eğer kopyalanmışsa o IMEI numarası, kopyalanan cihazla birlikte kopyalandığı cihazın bilgisi ve kopyalanmıştır uyarısı geliyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bizim kontrolümüz dışında da olabilir. Bu telefonunuzu tamire verdiniz. Telefoncu IMEI numaranızı almış olabilir başka bir telefona kopyalamak için. Bu çok kontrol edebileceğimiz bir süreç değil. Eğer böyle bir problemle karşılaşırsak veya karşılaşılırsa o zaman telefonunuzun faturası ile beraber bu distribütör, telefonu ülkemize getiren İlgili firmayla iletişim kurup dilekçeyle yazıp IMEI numaram kopyalanmıştır diye bilgilendirmekte fayda var ki tekil olarak o IMEI numarası faturayla teyit ettiğiniz, size ait olduğunu teyit ettiğiniz telefonunuzun tekrar tekilleşmesini sağlayacaksınız.
Hı hı. Peki Sayın Ergüzel, diyelim ki bütçeniz sıfır bir telefon almaya müsait değil ve ikinci el bir telefon almaya karar verdiniz ve bir telefoncuya gittiniz.
Evet.
Alacağınız telefonun kopyalanıp kopyalanmadığını tespit edebilmeniz nasıl mümkün?
Güzel. Telefonları aldığınız zaman bir kod var. Yıldız kare 06 kare. Bu kodu girdiğiniz takdirde telefonunuzun IMEI numarası çıkıyor, veriliyor. 15 haneli numarayı size verir. Siz de o numarayı biraz önce söylediğim site üzerinden Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na girip o numarayı yazdığınız zaman IMEI numarasının kopyalanmış bir IMEI numarası olup olmadığını da görebiliyorsunuz. Dolayısıyla o sorgulamayı mutlak surette ikinci el telefon alan kullanıcıların yapıyor olmasına fayda var.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Ergüzel katkılarınız için.
Rica ederim.
Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.